Yeni gelenler diye. Bir... Hi YouTube. Hi. Nasılsınız? Bu değildi. Gelsin ama inanılmaz iyi anlaşacaksınız. Tamam güzelim getirdin tanıştırmayı işte bırak tanışalım bakalım ne olacak ya. Biz geldik merhaba. Merhaba Gülşah Taner hoş geldiniz buyurun. Taner ben. Ben de Bora memnun oldum buyurun buyurun. E Taner işler şirkette? Valla Sinem şirket durgun bu ara. Ha, hadi sen de ne iş yaptığını sor Taner'e. Meslek ne hacım? Ne iş yapıyorsun? Hacım ben... Taner özel bir şirkette... Ben kendim söyleyemeyim mi? Tabii söyleyebilirsin. Taner kendi söyleyecekmiş. Hadi söyle. Özel Hadi bir şirkette yazılım mühendis. Hadi bakayım sen de söyle kardeşe ne iş yaptığını. ha Ben de antrenörüm, spor salonunda falan. Hadi sen de sor bakalım kardeşe ne antrenörüymüş. Allah, Allah Allah, ne bu ya? Ne biçim davranıyor? Hey, bu gene huysuzlandı. Dün uykusunu alamadı ya da. Siz ya uyku, siz uyku mu geldi size? Bir alışalım, bir konuşuruz yani. Benimki de Allah. huysuzlandı. Hayret Hayret oldu. Şey Gel ya. bakayım, altını mı ıslattın Ne yapıyorsun ha? Yo, altın kuru senin. Ne oldu ki acaba? Aa O zaman diş çıkarıyor ondan. Sabahtan beri çocuk gibi muhabbet yapıyorsun. Gel lan, gel bakayım gel. Sen sokağa çıkma hesağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun böyle? Sen mümür bey valla ben şeyi... ya. Sana yani. bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Ver sadece alayım. ekmek hadi. aldım eve gidiyordum. Ha yani. ekmek mi aldın? Tamam o zaman sen git hadi. Tamam. Hadi tamam yok o zaman bir şey. Lan sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Bu kalaya bak biliyor musun? Gel sen buraya, sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğinle getir. Ha, geleyim gel. içeri. Ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha ekmek. Tamam o, ekmek o zaman. Ekmek çok müjde şey, çeke. Tamam. Çavdarlı istemişler yanlış <laughs> Tam burada nasıl daha mı? Sokağa çıkma Doğru. yasağının açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp Çünkü ek... <laughs> Çok iyi bunları izlememiştik. Ekfest'te bir araya geldi. Nere nere? Ekmek almayan. Nere nere? Şimdi sizde. Ekmek almasa. Bak koruma! Benim evimde düzgün çekmiyor internetiniz, o yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum. H3 bitmediği için 400 lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz. Tamam. İndirimlerin farkı olan 200 TL daha ödemeniz gerekecek. Tamam, başka bir şey yok değil mi? Ekipmanları getirdiniz mi? Ben <laughs> getirdim, hepsi burada. Tamam. Buyurun. Bunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok. O mu? alt tarafı tel ya. Yani. İçinde bir 450 TL fark ödemeniz. Ha bir de ben abonelinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum 10 bin lira. O da var. Ya yani ben esnafı. size güvenip bu sene düğün yapacaktım. 38.600 lira benim ödemem var. Ya ben de bizim şey Özel üniversiteyi yazdırdım yani. 26. Ya o kadar doğru ki. Koskoca şirket benim 39 liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda 76 bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta... 1 GB ver hadi ver. 1 GB hediye edelim hadi. Hanımefendi internet çekmiyor ki evde. Abi 2 GB çeker mi ne dersin? Abicim ablacım naz yaptığım yok. İnternet çekmiyor. Pezevenk buldum madeni, yoldukça yoluyor vallahi. Hadi 5 GB çeksin artık şu interneti ama Tabii kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce. Bence böyle çok yakışıyor sana ya. Dur bak sen uzun saçlı halimi göstereyim. Bu Bulamıyorsan boş ver ya. Dur bulacağım dur. Bu elbiseyi ne zaman almıştım? Ha doğum günümdeydi. Aa o zaman saçların böyleydi. Daha var. Aa bu bu hatırlıyorum. Şey sen benim uzun saçlı halimin fotoğrafını gördün mü? Ne <laughs> bırak. Yok görmedim. Biraz daha aşağı. Biraz daha lazım. Ha daha var. Tamam. Ee nerede bu en aşağı geldik? Bu neymiş? <laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Benim burada uzun saçlı halimle bir fotoğraf olacak, onu gördünüz mü? Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını? Abo. 3 bin tane fotoğraf, video var burada. Kodumsa bul. Böyle yazın çekilmiştim, üstümde sarı bir şey vardı. Bilmiyorum ben sarı falan. Hani gelmişken beni silsene ya. He. Bak 5 yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştım. Bir daha da bakmadın yüzümüze. Bak 5 yıldır inip çıkıyorum merdiven. Hadi sil, sil beni. Şu mu Ayyoko değilmiş, dur. Şuralarda. bir ben saniye. Tamam, arama artık. Gördüm Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen. Anla mizahı. Ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım? İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç sıran gelince yatırırsın. Heh sıran mı? Tamam tamam. Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen. Ya uğraşma girişini gör çık hadi ne git. Ne oldu oğlum? Hakkını yani. aramaya mı korkuyorsun lan? He? Korkak mısın lan? Buyurun sıradan lütfen. Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama. Aa ben sen sırada mıydın o? Ben görmedim seni. Geç hadi. Geç geç. Lan nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapma. Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu. E? Yapma gözünü seveyim. Ana ben senin sıranı mı atmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye ölmüşüm ama? Ağla Allah Ağla! Ne ağlıyor? Hiç utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadınlar. Bu ne işleri? Ne hepsi saygısız? Bu çocuğu bunlar ana! Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı kadınla? Terbiyesiz. Ne vuruyorsun? vuruyorsun? Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hadi geç şimdi gel. Sağ ol oğlum dur gelin. Anne çok teşekkürler çok. <laughs> Abi ya da aklıma şey geliyor. Üniversiteye giderken metrobüse arada tıkışan teyzeler ve kendilerini her zaman haklı bulmaları. Tamam çok sevindim. Tamam ama büyüyüp para kazandığın zaman bizi Aynen, hani Tamam başardım. tamam ödeyeceğim tamam. Heh, sen de bize alacaksın. Tamam tamam gidip oynayalım. Evet, tamam. 1800, 2000. Vay be ilk maaşımı aldım. E para kazandın hadi öde bize şimdi aldıklarımız. Ne ödemez anne kaç yıl öncenin bilgisayarı çöp oldu gibi. E ama ödeyeceğim dedin. De, al 200 lira vereyim yani. E 200 lira değildi ki o bilgisayar. Sen ciddi misin ya? Ay şaka yapıyorum oğlum ben takılıyorum sana hiç para aldırmıyorum. Bir şaka oğlum sen kimsin benim parasına çöküyorsun lan gundi. Abi ne çökmesi kimin parası ne oluyor Kers lan gevşek Dök benzeri yap dükkan Sen bizi tanımıyorsun oğlum. Abi dökme dükkan değil bizim ev burası Konuşma ılık parayı ver konuşma Anne ne gerek vardı böyle bir şeye E ver o zaman parayı oğlum konuşma Abi, Şu bizim %20 bu senin Yok artık Bunlar güzel laftan Gondi. anlamaz Bunlara böyle hayvan gibi davranacaksın Bunların anası Evladım öyle demeyelim. Annesi benim yani Ben sana mı dedim abla? Ona dedim. Sen niye bana yükseliyorsun? Ester dök benzin ablaya ya <laughs> çok sıcak. Bir tane. Ya lütfen bir dur. 40 derece zaten ama ne olur ya. Ya biraz sarılayım şöyle özledim hadi. Ya lütfen zaten sıcak. Bir de senle uğraşmayayım. Bir dur bir hadi. Ya kaçma. Gelsene biraz sarılacağım. Alt tarafı. Canım fıçarım Lütfen tamam. Çok ateşlisin ama şimdi değil lütfen. git sarılma ya. Tamam o zaman biraz elini tutuşalım. Gel. Gel diye. bir tane. Tamam. Akşam sarın. Ne olur şimdi değil. Abi nefesim bile boğuyor ya lütfen. Saracağım. Bana asla sarılamazsın. Ya bırak, bıçık bıçık elin. Ya elin yanıyor Allah. Baba çok güzelmiş. Bunu alalım mı ya? ha Ne kadarmış Şu? 200. Biz pahalıymış. Sen beğendiysen al oğlum. Aslan babam benim çok teşekkür ederim ya. Beğendin mi oğlum? Oldu mu istediğin? Oldu anne oldu çok sağ olun vallahi. Ha iyi. Ama bak unutma. baban kendine hiçbir şey almıyor. Hep size çalışıyor. Var yo, hep size ya. Bak adam. 3 yıldır aynı kaza giyiyor, 6 aydır aynı sandviç yiyor, 5 yıldır Ömer Seyfettin Kaşağı'yı okuyor, bir cümle bir cümle. Bir tip de yenisini almayayım param harcanmasın, çoluğuma çocuğu harcayayım diye. Bak bunları unutma, bunları yap hatırla. Ya ben de bu ceketi alayım bari ya indirime girmiş 70 lira hiçbir şey. Çok mu beğendin? Beğendim güzel vallahi, varsa beğendiğim bir şey sen de al. Yok ben almayacağım bir şey. Ama unutmayın bak 4 yıldır aynı tülbendi takıyor. 7 yıldır KPSS'ye hazırlanıyorum ben. Bunlar hep fedakarlık. Bakın 38 yıldır aynı bedenin içinde, aynı vücutta yaşıyorum. Bunları görün ama. Ben konsere gidince bu da alındı. <laughs> Yalnız ben bu değilim hayatım. İsmim var. Terim, çok takılma kelimeleri Neyse ondan Olsun, sonra... Olsun kimse bana bu diyemez. Al dedim bu. Ne oldu bir şey mi eksildi? Kardeşim biz kalkalım artık. Sizle <laughs> ne alakası var kardeşim? Biz kendi aramıza tartıyoruz. Sen boş ver sen. E, aynı ortamdayız. Hani, tansiyon hepimizi etkiliyor haliyle. Çin alakası yok abi. Sen rahatına bak ya. Biz tartışırız. Ne varmış yani? Yok ona? be. Siz takılın. Ne olacak? Öyle mi? Değil. Kalk hayatım. Ne oluyor lan? Bunun normali bu abi. Sağ ol ya. Ne diyorsun kızım sen? Bir daha sonra bak. Ha. Bak sen bana kızım diye hitap edemezsin. Pişkuruz. <laughs> Affedersin küçük oğlum. Ne dedin Rüyam Hanım? Bir daha A! Ana, adamı vurdu manyak. Allah Allah. Kardeşim ben öldüm diye siz niye giriyorsunuz? Oynayın Allah'ım. Ya, ya siz niye giriyorsunuz? Oynasanız da, hadi Dur. ya ana. Kolay gelsin. Efendim biraz beklemeniz gerekiyor ben gerçekten kişi. içeride bir kişi bilgisayara bakıyor, diğerleri oturuyor. Ee, onlar aile olduğu için bir şey yapamıyorum maalesef. Baba o aradığın bilgisayardan yokmuş. Ben tamam, başka bir tane bulacağım. Hadi hallet. Affedersiniz. İşiniz ne zaman biter acaba? Biz de gireceğiz. Bizim bakalım. Allahım bir tat bakayım. Hmm. Yok daha bulgurlar elime Ya ben niye açım sürekli? Ben yine acıktım. Ya yarım saati var bunun. Sen yok. Oğlum başka bir tane buldum ama 7 bin lira diyor. Bak babaannen orada onunla anlaş. O alacak ben almıyorum. Yok 7 çok ben 5 bin veririm dedim bak. 5 bine pazarlık Alo Rüstem bir AVM'ye gelsene. Bir pazarlık yapılacak ya sen iyi yaparsın. Tamam. Az önce yemekten geldi. Ee, güvenlik <laughs> Bey ee, kızım çıkıyor. Rüstem de bir akrabamız var. O giriyor oyuna. Bir oyuncu değişti. Rüstem abi gel sen gir. Ben çıkıyorum bu arada. Ama bir saniye. Sırada biz vardık. Yeni biri girmiyor ki. Ben yerimi ona veriyorum. Saygılı Lan olun. Yaka. Saygılı. İnsanlar aslında. Ama sanırım. aile oldukları için yapabileceğim bir şey yapıyorum. Nasıl yani? İçeri girebilmemin tek yolu bu adamın benim annemi bu mu yani Kaç puan almışsın oğlum sınavdan? Ama 343 almış. Alo daya nasılsın? İyisin iyi. Ben de sağ ol. Olan kaç aldı? 417 aldı. Yüksek almış bu ya. Dur teyzemin kızı salaklı <laughs> onu <bunu> arayalım. <laughs> Salak evet, teyze ya sana ne nasıl iyi miyim kızı kaç aldı onu söyle 269 Oo, sağlık olsun bizimki 343 aldı Hadi bir daha üniversite sınavında ararım Alo abi olan kaç aldı kesme. 202 Uf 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 sağlık olsun abi bizimki 269 Evet en rezil sizinki şu an hadi Ne ha, bak ya bir hale bizde kaldı kimi arayayım? Bacadan ara onun oğlu disleksi He şu B'leri de gören dur arayayım gören. bacana, oğlan sıçtı mı? He, barajı geçemez. Eee, hey, o bizimki 200 iki ya hey, iyi iyi hadi ne yapsak kim arayacak Baraja geçememiş ki ya dur bir amcamın oğlunu arayalım o batırmış İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi oğlum sen de ana sınıfı karnenlik ver alo amca <laughs> bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi ne demiştim ekse abbo bizimki 5 yıldızmış daha kaç sene önce hadi amca ya bak Kevser <laughs> bu benim en küçük torunum kim o? Hatırlamadım. Bak onun dedesiyle benim amcam kardeş. Heh, onun dedesiyle senin amcan kardeş. Çocuklarının kayınçosu. Çocuklarının kayınçosu. Onun içki kimmiş hadi söyle bakayım ben. Onun kayınçosuyla senin amcan. Öyle değil bak. Anne zorlama çocuğu bak. Sen, öğrensin çocuk kimmiş söyle. <laughs> öyle bir şey söylemedim ya. Ha evet demiştim özür dilerim. <laughs> Kusura bakma. <laughs> öyle değil. düzgün söyle kim? Allah Allah tamam oğlum ağlam oğlum. Öğrenci Bu iş burada bitmedi. <gülüyor> Söyledim. <gülüyor> Şş, sakın bak ses çıkartma gebertirim. <laughs> He, kim şu hatırladın mı bak bak. Onun amcasıyla benim teyzemin çocukları kardeş. Kimmiş söyle. Oğlum teyze seni, amca, Hayır değil. Oğlum <laughs> <seninle, seninle, gülüyor> <laughs> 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 Abi Aykut çok başarılı bu konuda. Ve şu olay benim çok hoşuma gitti. Mart, Mayıs, Haziran, Temmuz videoları diye bir bölüm yapmış olması...